Bana yaz. Merhabayla başlayan mektuplar, özlemle biten şiirler yaz. Özledim seni. Bana yaz. Alacakaranlıklardan sıyrılıp gelişini, buluttan nasıl kopup düştüğünü, bir satır, iki kelime. Ben iyiyim de bir şeyler konuş benimle. Havadan, sudan, kuşlardan, balıkçılardan, ne bileyim, mesela gözlerini anlat. Hani okuduğun Cemal Süreya şiirleri var ya, Nazım'dan okudukların. Aşkların ustasını anlat bana. Saçlarını yaz arada bana. Senin için tek örgü yaptım de. Sen benim küçük gelinciğim. Ben baharım de. Ben yağmurum de. De be güzelim. Bir şeyler de. Mesela, mesela seni seviyorum de.